Damak tadına düşkün olanlar ekran başına. otuz yıldır süren bir lezzetin peşine düştük. Fransa'da döneriyle ünlü Selim Bey ve ekibiyle lezzet sırrını konuştuk. İzliyoruz.
Özlem Döner. Adı üstünde. Tadı ise damaklarda. Fransa'da dönerine herkesin özlem duyduğu önemli bir lezzet durağı burası. Önce Türkiye'de, sonra da Paris'te hizmet vermeye başlayan Selim Bey, otuz dokuz yıldır Türk dönerinin lezzetine lezzet katıyor. Önce küçük bir dükkanda lezzetleriyle sıralarca kuyruk oluşturan Selim Bey, otuz yıldan beri de bu mekanda hizmet veriyor.
Şimdi yanımda Özlem Döner'in kurucusu Selim Bey var. Öncelikle bir kendisini tanıyacağız. Selim Bey kimdir?
Selim Bey bin dokuz yüz elli doğumlu, e, Altınözü'nün Sarılar Mahallesi'nde doğan yedi ailenin en büyük çocuklarından biridir. Bu mesleği de yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş yediden beri Özlem adı altında önce Türkiye'de, sonra Paris'e taşınmış bir meslek olarak sunmaya çalışıyoruz.
Ne zamandır Paris'te yapıyorsunuz bu mesleği?
Paris'te ilk dönemlerde bin dokuz yüz seksen beşin sonlarına doğru ufak bir yerde Levent Video tabiriyle kullandığımız L'Echiquier'de ufak bir iş yeri kurmuştuk. Üç buçuk metrekarelik bir yerde. Üç asosya girmiştik oraya biz.
Peki siz Türkiye'de bu işi yapıyordunuz. Sonra Fransa'ya geldiniz. Ve Fransa'ya bu işi yapmak için mi geldiniz, gelince mi karar verdiniz?
Bay, kesinlikle böyle bir fikirde değildik. İşte biliyorsunuz göçebelik zaten her insanın şansı mı diyelim, kaderi mi diyelim, seçeneği mi diyelim. Buraya geldiğimde gençtim tabii o dönemlerde, yirmi yedi yirmi sekiz yaş.
Ama işi biliyordunuz.
İşi biliyordum elbette. Buraya geldiğimde çok zorlandım. Yaklaşık bir iki ay gezdim. Tahammül edilecek gibi değil. seksen beş yıllarında geldim ben buraya. Saint Michel'de birkaç tane dönerci vardı. La Châtelet'de vardı birkaç dönerci. Bu Paris bölgesinde iki üç tane dönerci hatırlıyorum. Kıyma döneri yapıyorlardı tabii ki. O dönemlerde işte bir yere işçi olarak girdim. Sonunda ayrıldım oradan. Başka bir yere geçtim. E, kısmette varmış. O iş yerini biz kendimiz satın aldık, girdiğim yeri. Üç ortak girdik biz oraya. Toplam üç buçuk metrekareydi. Kuyruklar oluşurdu.
Kişi başı bir metrekare düşüyor sevgili izleyiciler.
E, evet yaklaşık, evet yaklaşık o kadar. Sonra hijyen sorunları doğdu. Bizden işte ne bileyim şömine istendi. En son e, vestiyer istendi. Toplam zaten vestiyer kadar yerdi. E, çekemediler bizi. Çünkü bayağı kaldırımları işgal ediyorduk biz. Bir kuyrukta, bir kuyrukta kırk kişi, bir kuyrukta kırk kişi olunca çünkü servisimiz iki saat çekiyordu.
Kuyruk mu oluyordu?
Ondan sonra burayı almaya karar verdik. Tabii zeminine.
Bu dükkan kaç yıldır var?
Bu dükkan seksen yediden beri var. Dile kolay, evet, bir ömür.
Siz o zaman geldiniz Paris'e, iki sene başkalarının yanında ya da işte o küçük dükkanı yaptınız.
Yaklaşık.
Sonra en son seksen yediden beri bu dükkandasınız.
Evet, seksen yediden beri buradayız.
Yani müşterileriniz yaklaşık bir otuz yıllık müşteriniz vardır herhalde, değil mi?
Evet.
Ee, anneleri babaları elinden tutup çocuklarıyla geliyorlardı. Şimdi o ellerinden tuttukları çocuklar da kendi çocuklarıyla bana döner yemeye geliyorlar dedi. Ne mutlu size, bu kadar emek vermişsiniz. Bunun karşılığında lezzetiniz için hala insanlar kuyruk oluyor.
Sevindirici diyecek bir laf bulamıyorum artık gerçekten.
Ellerinize sağlık. Ben de yedim. Gerçekten harikaydı.
Sağ olun.
Çok farklı, çok değişik, çok güzel. Emeklerinize, ellerinize sağlık.
Yayın hayatınızda başarılar diliyorum sizlere. Çok teşekkür ediyorum.
Gökçe'nin de dediği gibi bu döner başka döner. Siz de bu lezzetin peşine düşmek istiyorsanız önceden mekanı arayıp randevunuzu alın. Çünkü bu döner geldiği gibi tükeniyor.
Dönerleri müşteriyle buluşturan Özkan Bey yanımızda. Merhaba Özkan Bey.
Merhaba. Merhaba. Yaklaşık on dört yıldan beri e, bu işi aynı aileyle yapıyorum. Memnunum. Her şey çok güzel. Severek bir şey yapmak bambaşka bir şeydir. Zaten görüyoruz gelen müşteriyi, yapılan işi, sunduğumuz ürünü herkes biliyor.
Özkan Bey, hangi saatler ve hangi günler açıksınız?
Pazartesiden cumartesiye kadar saat on ikiden öğleden sonra beşe kadar açığız, buradayız. Genellikle saat üç, üç buçukta tüketiliyor. Müşterilerimizin e, bizi aramaları rica olunur. Ekstradan uyguladığımız yeni bir sistem var. Cuma akşamları saat yediden gece on bire kadar açığız. Sadece cuma akşamları.
Onların gülümsemesi, sadece gözlerinden anlıyoruz lezzetin çok güzel olduğunu. O bize yetiyor hepimiz için.
otuz yıllıktır çalıştırıyoruz.
otuz yıldır siz bu işi mi yapıyorsunuz bir bayan olarak?
Evet evet otuz yıldır.
Hı hı.
Evet, çocuklarım küçüktü. İlk önce ekmekten de başladım. Şimdi yemeği, ızgarası falan yapıyorum.
Damak tadı, güzel lezzetler insanlara sunup insanların midelerini mutlu ettiğiniz zaman herhalde alacağınızı alıyorsunuz.
Evet, zaten biz de onun için dayandık ve memnun kaldık.
Buraya sık sık geliyor musunuz?
Ee, Çoktan gelmemiştim ama buraya eskiden beri gelirim. Ee, yirmi seneden önce geliyorum buraya.
Yani neredeyse çocukluğunuzda buradan yemek yiyordunuz.
Aynen. Bugün geldim, gerçekten çok harika. Eskisi kadar güzel.
Lezzetleri nasıl buluyorsunuz?
Şahane, çok şahane. Ben her yerde döner yemiyorum. Sadece burada yiyorum.
Je travaille en bibliothèque, je suis bibliothécaire. J'aime beaucoup et j'aime particulièrement venir manger le döner chez Özlem. Je connais Özlem et Edip depuis plusieurs années. Et puis, euh, je pense, comme un Turc me l'a dit d'ailleurs en Turquie, que Özlem, c'est sans doute le meilleur euh, döner de Paris. Voilà, c'est une très bonne cuisine, c'est une cuisine soignée et euh, l'accueil y est très, très, très chaleureux. Toute l'équipe nous accueille toujours très chaleureusement.
Et je m'appelle Lorena, je suis espagnole, je suis coach de développement personnel et je viens ici manger parce que je suis passionnée de la Turquie, parce qu'on mange hyper bien et je viens souvent. Teşekkürler, bonjour.